Artık.
Şimdi tabii bizi öne almalarının sebebi bizim sabah hakikaten erken setimiz var ve buradan gidip biraz da çalışmamız gerekiyor. Onun da trafiğini yapmak üzere telaş ediyor. Oradan da onu görüyorum. O yüzden galiba bizim ekibi çağıracaksınız.
Sizin ekibi çağıracağız.
Evet.
Öncelikle biz diğer ödüle geçmeden önce...
Ekibi çağırmadan önce. Ben onu tutayım. Evet. Bir ödül vereceksin Oktay'ım.
Tamam tabii ki başım.
Peki o zaman ikisini birleştirelim. Hem dizi ödülü hem de iş insanı ödülünü bak.
Evet.
Sanatla iş dünyası bir arada.
Gelmişken diyorsun.
Mesela. <laughs> Hepsini bir arada çıkaralım. Hepsinin birbirine ihtiyacı var, öyle değil mi? Vallahi bunu da böyle bağladım ya Gökay. Can havli diyoruz buna, anons demiyoruz. En quality genç iş insanı ödülünü vermek üzere biliyorsunuz Oktay Kaynarca sahnede. Ve ödülü almak üzere alkışlarla Hıdır Erdi Şahin geliyor Quality sahnesine.
Mapar Otomotiv Yönetim Kurulu üyesi, M P R Lojistik Yönetim Başkanı. Ya maşallah.
Mapar Otomotiv Yönetim Kurulu üyesi, genç iş insanı, otomotiv ve tekstil sektöründe faaliyet gösteren değerli iş insanımız sahnedeki yerini almış bulunmakta.
Teşekkür ederim kardeşim. Hayırlı uğurlu olsun. Tebrik ederim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Siz bu arada aynı zamanda dizi ödülü ve diğer ödülü.